Herkese merhabalar. Hepiniz Nova Online World'ün yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, karakterimizi açıyorum. Ne karakteri bu? Hemen bundan birazcık bahsedelim. Birlikte açalım. Rogue Asas karakterime geri döneceğim. Niye döneceğimi de söylüyorum. Warrior karakteri güzel. Elimizdeki silahımızı upgrade ettik. Fakat Warrior'un şöyle bir dezavantajı var. Warrior karakteri klansız, partisiz, solo bir şekilde maalesef farm harici hiçbir şey yapamıyor. PK aralığında çok zorlanıyorum. Parti bulmakta özellikle zorlanıyorum. Warrior'lara partide atılmıyor. Dream Valley'de takılmak eğlenceli, güzel ama Asas'ın verdiği keyfi açıkçası Warrior'dan alamadım. Şöyle elimizdeki itemleri sattık Warrior'da. Asas karakterimize bir şeyler aldık. Şöyle birlikte inceleyelim neler aldığımızı. Açıkçası daha fazlasını alabilirdim. Fakat birazcık da böyle hedefimiz de olsun. Karakterimize koyabileceğimiz itemlerimiz olsun istedim. Şöyle hemen kıyafetlerimizi giyelim. Evet, takılarımız zaten vardı biliyorsunuz. Asas karakteri için birazcık Elfen Healing aldım. Onun dışında hiçbir şey almadım zaten ilaveten. Kolye almamış mıyım? Eyvah, kolye almayı unutmuşuz. Problem yok, hallederiz. Şu materyalleri de üzerimize çekelim. Evet, silah olarak Art 9 Blood Dagger aldım. Rep 11 ve aynı zamanda Rep 3 Dark Shadow Dagger aldım. Bunları kullanacağım. Neden iki silah aldık? Çünkü hem Dream Valley'de hem de Chaos Zone'da takılacağız. Bu yüzden ikisine de gerekli olacak silahları aldım. Chaos Zone'daki haritasındaki karakterimize belki artı 7 artı 8 quest'li bir karakter olabilirdi veya kendimiz basabilirdik ama dediğim gibi ben Dream Valley'de takılmaktan çok keyif alıyorum. Etkinliklere iki karakterle de giriyorum. Aynı zamanda Dream Valley'de oynarken de attığım PK'nın ve attığım özellikle farmı ben açıkçası Chaos Zone'da güzel elde edebileceğimizi düşünmüyorum. Bu şekilde karakterimiz inşallah levelimizi hemen hızlıca kasalım. 59 level yapalım karakterimizi. Titanlarımız artı 7, farkındayım, 8 alınabilir miydi? Alınabilirdi. Hem bütçemi çok zorlamak istemedim hem de açıkçası birazcık oyunda bir hedefimiz olsun. Aldığımız paranın hepsini kumara yatırmayalım. Biliyorsunuz hep gem kırıyoruz, kutu kırıyoruz, bütün hepsine zarar ettiriyoruz. En azından bir hedefimiz olsun ki ona ulaşabilelim. Şu an titanları 7 olarak tutacağım. İnşallah level level diyorum. Farm ata ata işte ne bileyim X görevlerimizi yapa yapa PK arenalarında vesaire derken etkinliklerle birlikte karakterimizin de titanlarını 8 yapacağız en kısa sürede. Ben geçeyim bu karakteri bir an önce 59'a kasayım. Tekrar görüşürüz. Evet, karakterimiz 31 oldu. Avalon haritasındaki görevlerimizi bitirmiş olduk. Şöyle pot vermiş günlük görevden. Hemen EMC'ye geldik. Burada Human'da da işlerimizi halledelim. Şu Void Wing'lerde falan birazcık bırakalım AFK karakterimizi. Hem biraz level kassın hem de ilerletelim. Şu an zaten şeyimizi taktık. Dark Shadow Dagger'ımızı taktık. Fakat bu Dagger için biraz daha level'e ihtiyacımız var. Yanlış bilmiyorsam 40 ya da 42'de miydi? Tam hesaplamadım vallahi, artık 49'da olabilir.
Neyse birazcık kasalım karakterimizi. Şöyle yeni ayarlarımızı yapalım. Orada tekrardan ben girerim. Şu an için karakter kasımı falan zaten şey yok. Farm olayını göstermeyeceğim. Çünkü bununla hiçbir EMC haritasında Human Fortress'ta hiçbir farm atasım yok. Zaten çok getiri sağlayan slotlar da yok. Hemen önceliğimiz bir an önce karakteri Dream Valley'e atmak. Hatta bugün şu an işte yarım saat 40 dakika içinde inşallah 59 olursak PK'ya falan çıkmak istiyorum. Akşam etkinlikleri başlıyor. Bir yandan da etkinliklerimizi yapmış olalım diyelim. Ben bu işleri ayarlayayım. Hemen geliyorum. Evet, 1+1 etkinliğimiz varken hızlıca karakterimizi 59 level'e atıyoruz. Şu mobla birlikte olacak mıyız? Ya bunları da bir sonrakinde olacak. Ha, tamam, güzel, 59 level olmayı başardık. Evet, şöyle bakalım dakikamıza birlikte. Yaklaşık 40 dakikada sıfırdan 59'a kasmışız. Hadi 5-10 dakika, 5-10 dakika değil, 5 dakikada Avalon haritası sürdü. 45 dakikada 59 levelimizi yaptık. Aslında şu an 1+1 etkinliği var. Kassan çok rahat kasabilirsin. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Şu an pazarda ringlerin fiyatlarına baktığınız zaman 4 skill açık. 70, 72, 75 ve 80 skill'in asasını açmanız gerekiyor. Bu skill'leri açık bir karakter almaya kalksanız pazarda 4.5-5 GB'den bulabiliyorsunuz biraz sabırlı olursanız. 4 skill açma maliyeti 8 GB. Ha, ne eksiği var? Quest eksiği var. Onda bizim ihtiyacımız yok. Silahlarımız zaten var. O yüzden bu karakterle bu şekilde Dream Valley'e gidelim, başlayalım bakalım. Evet, şöyle Dream Valley'e geldik. Atağımıza birlikte bakalım. 2289 atağımız oldu bu şekilde. Bence gayet güzel. Burası için yeterli ki hatta şeyimiz de yok. Adını siz söyleyin. Red Pot ismi, hani sarı bir potumuz var ya NPC'de satılan. O da üzerimizde yok. Bakalım karakterimizi birazcık test edelim. Hatta öncelikle şöyle bir Targot'a falan mı gitsek? Bir slotlara baksak. Ben birazcık takılayım bakalım. Artık karakterimiz PK'ya hazır. Bundan sonra büyük ihtimalle size PK görevi yaparken onu koyarım diye düşünüyorum. Şöyle Targot'a bir gidelim. Dur arkadaşa bir dalalım bakalım ama bu büyük ihtimalle priest kesemeyeceğiz. Hemen kalkana geçecek mi? Yok abi, biz bunu kesemedik. Şu an biraz elimiz çok soğuk. Benim acilen toparlanmam lazım. Birazcık oynayayım. İnşallah koyduğum PK videoları böyle olmaz. <laughs> Birazcık kendimi toparlamam lazım acilen. Neyse. O bizi yakalayamaz. Biz kaçarız. Gidelim bir Targot'a Margot'a bir yerlere koyalım. Evet, Targot'a geldim ama şu an açıkçası farm atmak için değil de slotu test ediyorum. Şu an kesebiliyor mu kesemiyor mu karakter rahatlıkla diye. Bakalım şöyle bir. Yok abi, damage'imiz gayet yüksek. Biz bunu çok rahat keseriz diye düşünüyorum. İyi iyi. Ben Dream Valley'e tamam. Oo, Spike %60 %70 vuruyor. Bence gayet güzel. Neyse. Devam edelim bakalım. Burada artık vakit oyalanmayacağım. Sonra yapacağım burada farmı inşallah.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the Skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive.
Of, iyice yoruldum artık. <laughs> Aktif PK atmak da valla beni aşırı yoruyor. Şu an zaten konsantrasyonumu kaybettim. Son zamanlarda ölmeye başladım. Şu bir saat artık bitsin. Ranktaki sıralamamızı, ödülümüzü alalım. Güzel. Geldi ne geldi? 6 level. Tamam abi, çok iyi. Bir tane upgrade scroll, bir de 6 level fragmentimizi aldık. Zaten görevden de low CL box'ımızı almıştık. Evet, hemen bir koşu geldim. Karakterimize anlaştık. 430M karşılığında şöyle 83 level 4 skill'i açık. 345K'da NP'si var. NP olayı çok iyi çünkü etkinlik için NP kasma derdimiz olmayacak. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen karakterimizi ekleyelim. Üstümüz başımız oldu komple karakter dolu. <laughs> Buna NCS yaparız ama bir süre böyle kalacak. Bakalım sonra yaparız. Acelesi yok ya bu arada. Hemen itemleri geçip test edelim karakterimizi. Hemen şöyle göstereyim karakterimizin skill'lerini. Evet, 70'i, 72'si, 75'i ve 80 skill'i komple açık. Abi bu çok önemli. Karakter skill'leri dediğim gibi aşağı yukarı 8 GB bandına getiriyor karakteri normal kullanım için. O yüzden bence çok mantıklı bir hareket yaptık. Oturup kassak iki tane quest için hiçbir anlamı yok. Zaten questler Rep 3 Dark Shadow Dagger'dan daha iyi olmalı ki onun için de yani en kötü artı 8 olması lazım. Hiç gerek yok abi. Bu şekilde kalması bence gayet mantıklı. Sağ NPS'de 27K. Hemen bu akşam onu etkinliğe inşallah yetiştireceğim. Etkinliklere sokmaya bir an önce başlayacağım ki Titan setimizi hızlıca ne yapabilelim? 8 yapabilelim. R8 Titan seti yaptıktan sonra artık yavaş yavaş artı bir takılarımıza geçeceğiz. O yüzden işlemlerimizi hızlı hızlı halletmek istiyorum işin gerçeği. Hadi bakalım geçelim, birazcık da PK atalım. Evet, ilk BDW'mize giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, elim çok soğuk, farkındayım. O yüzden yanlış hatalı oynayabilirim. Ama her bölüm daha iyiye gidecek. Ama asas oynamayı seviyorum normalde. O yüzden problem yok. Bir şekilde kendimizi geliştireceğiz. Bakalım başlayalım. İnşallah güzel bir BDW etkinliği olur. Sonrasında yavaş yavaş ilerleyeceğiz bakalım. Şimdi nasıl olsun. Şöyle arkadaşımızı tutalım bakalım, bir test edelim karakterimizi. Yakalayabilecek miyiz? Elimiz çok soğuk ya. Eyvah. Abi. <laughs> Ya pes, yemin ediyorum pes. Dur abi, tamam, toparlayacağım kendimi. Ben bir konsantre oluyorum. Videonun ses kısmını kapatıyorum. Bir konsantre olayım. Rahat rahat oynayayım. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar bize sonra sıkıntı yaratmayalım arkadaşlarımıza.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Dripping lights paint the skies, only you can make me so alive. So alive, make it last forever.
Evet, etkinlik bitti sayılır. Çok kolay geçen bir VDV oldu. Arkadaşlar zaten direkt düştüler, saldılar sonra da. Fena bir karakter değil yani. Karakterin itemleri bence gayet yeterli. Zaten şey yaptıktan sonra, kritiği bastıktan sonra hemen hemen herkesi tekleyebiliyor karakter. O yüzden bence gayet makul bir hesap oldu. Şimdilik bu yeterli. 8 tane de yapınca daha da güzel olacaktır eminim. Bence Asas karakteri yine daha eğlenceli ya. Warrior'da bu eğlenceyi açıkçası yakalayamıyordum. O yüzden şu an hoşuma gitmedi değil. Evet, ilk etkinliğimiz hayırlı uğurlu olsun. İnşallah hepsini böyle kazanacağız. Evet, ilk Cloud Temple'ımızı da bitiriyoruz. Açıkçası koyacaktım başına ama başını muhtemelen koymam çünkü çok böyle aksiyonlu güzel bir etkinlik PK'sı olmadı. Tek tük koştuk koştuk vurduk arkadan tek tek yakaladık. Arkadaşlar bizimki gitti gitti öldü falan, çok böyle güzel bir aksiyon yaşayamadık. O yüzden koymama gerek yok diye düşünüyorum. Büyük ihtimal koymayacağım. Evet, bu videolukta bu kadar olsun. Her bölüm bir item koymaya çalışacağız. Bundan sonra dediğim gibi artık gem kutu kırma olayına birazcık ara vermemiz lazım. Çünkü karakterini geliştirmek istiyorsan abi çıkan etkinlik materyallerinin, malzemelerini hepsini toplayıp maalesef biriktirip karaktere item koyman gerekiyor. Aksi takdirde bu gemler, kutular bizi mahvediyor. Biliyorsunuz ki Warrior'la oynarken uzun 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 bir süre her bölüm dünyanın kutusunu, gemini, fragmentini kırdık. Ama maalesef hiçbir parça item ekleyemedik karaktere. Son olarak Reaper'ımızı biliyorsunuz upgrade etmiştik. Oradan gelen parayla da bu karakterimizi dizdik. Hayırlı uğurlu olsun. Umarım beğenirsiniz. Ben şahsen beğendim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın arkadaşlar.
Okay, let's do this thing.